Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir kurabiye tarifimiz var. Mayasız arkadaşlar, 10 dakikanın içinde yoğur, yap at fırınımıza. Gelen misafirlerimize hemen hazır olsun. Hem de hiç bayatlamıyor. Yedikçe lezzet veren bir kurabiyemiz. Hemen şöyle arkadaşlar, burada 125 gram tereyağımız var. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız, 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. 2 tane yumurtamız, beyazıyla sarısını ayırdım. Beyazlarını içine katacağım. Sarısını şöyle kenara alın. Üzerine süreceğim. Burada da 2 tatlı kaşığı şekerimiz, 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. Hemen şöyle sıvı malzemelerimizden başlayarak birleştirelim. Yumurtamızın beyazı, yoğurdumuz, şöyle sıvı yağımız, şekerimizi de tuzumuzu da ilave ettim. Hemen şöyle çırpıcımla güzelce bir çırpım, ondan sonra tereyağımı ilave edeceğim. Şöyle kenara alalım. Burada bir pakette kabartma tozumuz var. Onu da unutmayalım. Tereyağımız da oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Malzemelerimizin hepsi oda sıcaklığında. Önceden çıkarttım yoğurdumu falan. Yumurtamız da önceden çıkmıştı. Tereyağımızı da güzelce karıştırdık şöyle. Burada 4 su bardağı unumuz var. Unumuzun da şöyle yarıdan fazlasını ilave ettim. Hemen kabartma tozumu. Bunu da şöyle kenara alalım. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğurmaya başlayalım. Bak ben bunu yoğurana kadar kurabiye dedim arkadaşlar. O kurabiye değil oysa poğaça. Böyle. <laughs> Herhalde benim vitaminlerimde eksikliği var yine. Her şeyi çabuk unutuyorum. Çünkü bir gittiğimde doktor bana öyle demişti. Vitamin eksikliğim, kan eksikliğim. Değerlerim hep düşük çıkmıştı arkadaşlar. Bayağıdır da gitmiyorum. Aslında bir daha kontrol olmam lazım. Çabuk unutuyorum. Bildiğimi de hemen unutuveriyorum.
Kıyır kıyır hemen yoğur dediğim gibi arkadaşlar, çiğ beklemiyor. Mayası gelecek diye. Çünkü kabartma tozuna yapılan bir poğaça. Hemen şu kenarlarımızı toparlayalım. Bildiğiniz gibi ben ancak buraya takıntılıyım. Benim leğenimin kenarı tutmayacak. Temiz olacak. Hamurumuz toparladı bile kendini. Az bir daha un katacağım. Hepsini katmayacağım. Şimdi geri kalan unumu da ölçüp açıklama bölümüne yazarım ne kadar un gitti. Hamurumuzu yoğurması yeterli. Hemen şöyle masamız üzerine alıp şu şekil yumaklar tutalım önce. Yumaklarımı tuttum. Tepsimi de hazırladım arkadaşlar. Hemen şöyle bir tanesini açalım. Altı dümdüz oldu gördüğünüz gibi. Şöyle içine peynirimizi koyalım. Şöyle ağız kısmını biraz daha yükseltelim yukarıya doğru. Çubuğumuzla da şöyle içine içine bastırdık. Şöyle güzel şekilli bir poğaçamız olacak arkadaşlar. Hamurumuzun yumuşaklığı gayet güzel. Elimizi değmeden hemen şekil alıyor.
Şunları mahsus çıkartıyorum ki şöyle çubuğumuza yaptığımızda üstlerinde böyle tırtıl tırtıl olsun. Tek tek uğraşmadım arkadaşlar. Şöyle 5-6'sını bir yaptım. Hemen şöyle hepsini açtık. Son poğaçalarımız. Şuraları iyi yapıştıralım. İnşallah çözülmez arkadaşlar. Çözülürse kaşarlar buradan çok çabuk çıkıyor pişerken. O da güzel oluyor, şekil oluyor. Hemen gel çubuğumuzla şeklimizi verelim. Hamurumuz 16 yumaktı. Ben ne yaptım arkadaşlar? Şekli tam olsun diye yumaklarımı biraz küçülttüm. 18'e çıkarttım. Hemen burada yumurtamızın sarısı vardı. Onu da güzelce karıştırıp üzerine sürelim. Şöyle yumurtamızın sarısına sürelim. Fırınımız 180 derecede ayarlı, şu an ısındı arkadaşlar. Hemen fırınıma yumurtamızın sarısını sürünce göndereceğim. Bekletmek yok. Hemen yoğur yap at fırına. Acil misafir poğaçası.
Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Şöyle hemen bir tanesini. Gördüğünüz gibi arası kapanmayanlar böyle taşma yaptı kaşarları. Bir tanesini bölelim. Kıyır kıyır. Daha sıcacık yeni çıkarttık fırınımızdan. Beğendiyseniz kanalımıza kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.